Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Başarılı çiftler Yemin dizisiyle ekranlara çıktı. Çıkar çıkmaz herkes tarafından sevilen çiftlerin mükemmel görüntüleri, yeni paylaşımları sizler için gelecek. Sevilerek izlenilen çiftlerin aşk dolu fotolarını, yeni paylaşımlarını izlerken kanalımı izlemeyi, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.